Anda düşmüş. Evet, şimdi OVİT tüneline doğru giderken İspir tarafından ikinci tünele giriyoruz.
Tünellerden geçerek o bir
Ha, yol duble yol tabi. Komple böyle duble yol.
duble görsün.
Bunu bilin yani. Şu an Erzurum'dan buraya kadar yol duble yol. Bu otoban. Otobanda bu kalite yol yok.
Yok abi. Alman otobanında yok.
Şu an eski yola göre 200 kilometre, yeni yolun gidişine göre 180 kilometre bu yol. Bakın işte bak, 3000 metre rakıma çıkıyoruz. Bakın işte. Mükemmel bir yol ya, mükemmel bir yol ya. Böyle bir arazi, böyle bir güzellik. Ülkemiz çok güzel ya. Bu yollardan. Bu yolun metrekaresi 30 bin lira. Hırsızlar 30 bin liraya milyarlarca metrekare asfalt döktüler. Hırsızlar ya. Görün işte, ibret alın. Biraz Allah korkunuz, insanlı vicdanı. Ne diyorsun öyle?
Jötü.
Allah diyorum ya. Uyudu mu niyet?
Buraları.
Lan ne güzel buralar ya Ahmet ya.
Bitirdiler buraları.
Allah Allah. Google'da buralar yoktu ya.
Ha bu mesafeyi yani ha bu vadiyi diyelim çıkışına kadar burası yapılmamış. Yapaydılar.
Oradan o yanı yapılıydı.
Oradan hani yapıldı.
Allah Allah.
Yani yapıldı.
Allah Allah.
Suları yani eski asfaltın üzerine şeydi, yani buradan gidiyorduk ama şeyi yapılmamıştı yani öbür tarafları falan. Ha böyle bir ciddi geliş var idi ha böyle. O taraf diyelim ki o bir şerit yok idi. Yapılıydı. Ha bak burada şeyler vardı.
Aa.
Buraları bitirmişler. Kaldırmışlar da şey.
Abi bu manyak bir yol ya.
Şantiye. Ya. Ne oldu ya?
Abi bu uzun olacak biraz. Ey, ne oldu? Facebook yani vermesin yanıt ya. Ne Facebook ya? Da biz
Subhanallah koymuşum diyeceğiz.
Facebook zamanı mı ya?
Aha yine.
Oğlum inek, buraya niye geldin oğlum? Ne işin var burada?
Orada ya.
Oo, yukarıda da inek var. Nasıl tırmanıyorlar oralara ya?
Aşağı mı düşüyor? Oradan nasıl tırmandı gelmiş oralara?
Hayret bir şey arkadaş ya.
Onun için bunlar düşüyle, ayakları kırılıyor, bir şey oluyor, öyle sataylar onları. Bak taş düşmüş, görüyor musun abi?
Ha.
Dikkat et ha, ha bu sağ şeridi fazla geçme bu yana. Yola kadar taşlar düşmüş çünkü. Keser lastiği, Allah göstermesin. Aa, baba, böyle bir şey var mı ya arkadaş ya? Var mı böyle bir şey ya?
Değil mi abi, güzelliği görüyor musun?
Ya bu kadar namkör olmasın bu insanlar ya. Bu Allah belasını versin, namkör insan. Ahmet, sağdan gitme.
Araba var bro. Adama bak nereden gidiyor.
Taşlar var idi gittiğin yerde.
O da aslında ondan kaçtı öyle ha. Ben de onun yüzünden kaçamadım. Ama o benden
Ya o dengesiz araba sürüyor ya.
Doğru mu?
O ne ettiğinin farkında değil
O da o karşı tarafta.
Geziyor yolda, onun başına bir iş gelir.
Araba bir şey.
Bilmiyorum, onun başına iş gelir.
Gaz yemiyor ha.
Yani rakım yükseğe mi çıktı?
Yüksekteyiz de.
Nasıl gaz yemiyor? Hızın normal Ahmet, rampa çıkarsın ya. Yani sen şu an rampa çıkarsın.
Şey, takılı vites
Vitesten mi gidiyorsun?
Yok, vitesten değil de vitesten vites. Değişti. Bak.
Tamam, düşecek.
Bak, titretiyor araba, görüyor musun?
Nasıl bir ses var onda ya? Değişik bir ses. Yo.
Vites, otomatik şeyler şeyleri kontrol etmiyor yani.
Vitese mi aldın?
Vitesi aldım onu ama aynı diyor da. Vites biraz şey yani.
Yo. Viteste rahatladı. Daha bu adam biraz sakat.
Ha, buraya bitmemiş, buraya demek. Burayı dedim sana.
He, bura mı?
Oralarda bitmemişti ama eski yol güzeldi.
Bakar mısın abi? Duvar yapay, nasıl yapsın burayı? Neyse, şimdilik bu kadar yeter.